Burada arkadaşlar eğer görürsek hiç işlem yapmadan sonuca ulaşmamız çok daha rahat. Şimdi ben bu açıya alfa diyorum. Yöndeş açılardan burası da alfa oluyor. Bu açıya beta diyorum. Yöndeş açılardan burası da beta oluyor. Sonra burası 3 birim. Burası da 3 olacak. Burası 4 birim. Burası da 4 olacak. Tamamı B olduğu için buraya B eksi 3 kalıyor. Tamamı A olduğu için şu uzunluğa da A eksi 4 kalıyor. İki üçgen benzer. Büyük üçgende alfanın karşısındaki 4'ün, küçük üçgende alfanın karşısındaki A eksi 4'e oranı, büyük üçgende beta'nın karşısındaki B eksi 3'ün, küçük üçgende beta'nın karşısındaki 3'e oranı olduğuna göre burada zaten çaprazlama çarpımlar eşit olduğu için A eksi 4 ile B eksi 3'ün çarpımı ne olur? 12 olur. Zaten bizden istenen sonuçtur bu. Cevap 12'dir. Bu soruda da arkadaşlar şunu görürsek çok kolay sonuca ulaşabiliriz. İki noktayı birleştirdiğimiz zaman bir dik üçgen çıkıyor karşımıza. Bir birim, bir birim, bir birim, bir birim. Yani bu kenar ortay, bu da kenar ortay. P noktası üçgenimizin ağırlık merkezi oluyor. Şimdi köşe koordinatları orijin 0'a 0. Bir köşesi 0'a 2, diğer köşesi de eksi 2'ye 0 olan bir üçgenin ağırlık merkezini bulmak istiyorsak apsisleri toplayıp 3'e bölüyoruz. 0 artı 0 artı eksi 2, eksi 2 bölü 3. 0 artı 2 artı 0 bölü 3'ten de 2 bölü 3. P noktasının koordinatlarını verecektir bize. Orijine olan uzaklığını sorduğundan dolayı koordinatlarının kareleri toplamının karekökü bize noktanın orijine olan uzaklığını verdiğinden dolayı oradan da ne olarak buluyoruz cevabı? 4 bölü 9 artı 4 bölü 9'un karekökünden 8 bölü 9'un karekökü, o da 2 kök 2 bölü 3 olarak elde etmiş oluyoruz. Noktamız ikinci bölgede diyor. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. İkinci bölgedeki noktalar eksiye artı şeklinde olması lazım. Yani 2m eksi 3'ün eksi 4m artı 13'ün artı olması lazım. 2m eksi 3 sıfırdan küçükse 2m küçük 3, m de 3 bölü 2'den küçük olacaktır. 1,5'tan küçük olacak. 4m artı 13 sıfırdan büyükse 4m büyük eksi 13 olması lazım. M büyük eksi 13 bölü 4. Şimdi kaç farklı tam sayı değeri var? 13 bölü 4 de yaklaşık olarak nedir arkadaşlar?
3 kere 4 12 kalan 1. 3.2 eksi 3.2 gibi bir şey yapıyor. Dolayısıyla sayı doğrusu çizersek eksi 3 var. İşte M şu eksi 3.2 de burada bir nokta olsun. Bundan büyük olacak. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, işte 1,5 da burada. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayı değeri olduğunu bulmuş oluyoruz. Eğer bir nokta doğru üzerindeyse doğrunun denklemini sağlaması lazım. A noktası için x gördüğüm yere 5, y gördüğüm yere eksi 4 yazarsam 5a eksi 4b eksi 1 eşit 0'dan 1'e eşit. 5a eksi 4b, yani eksi 1'i sağ tarafa aldık. Sonra B noktasının da yine denklemi sağlaması gerektiğinden dolayı eksi a artı 2b eksi 1 sıfırdan yine 1'e eşit. A artı B toplamı soruluyor bize. Ne yapalım? İkinci denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. 5a eksi 2a 3a yapar. 4b eksi 4b artı 4b, b'ler birbirini götürmüş oldu. Eşittir 1 artı 2'den 3. Yani a'yı 1 olarak bulmuş olduk. A 1 ise 5a 5 oluyor. Eksi 4b eşit 1 herhangi bir denklemde a yerine 1 yazarsak 4b'yi de 4 olarak buluyoruz. Demek ki b de 1. Dolayısıyla a artı b toplamı 2 olacaktır. Yine bir nokta doğru üzerindeyse doğrunun denklemini sağlaması gerektiğinden dolayı x yerine 1, y yerine eksi 1 yazdığım zaman a eksi 1 eksi 2 eşit 0'dan a'yı 3 olarak buluyoruz öncelikle. A yerine 3 yazdığım zaman da 3x artı y eksi 2 eşit 0 oluyor doğrumuz. Bir doğrunun eğimi eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı olduğundan dolayı da eksi 3 olarak bulunmuş olur doğrumuzun eğimi.